8 parçadan oluşan güzel bir çeyiz setiyle karşınızdayız bugün yine. Setimizin özelliklerine geçmek istiyorum. 3 tava ve 2 adet düdüklü tencereden oluşan setimizin tavalarının hiçbirinde kulpu yok. Çünkü tak çıkar Easy Connect tavalarımız bunlar. Düdüklü tencerelerimiz 4 ve 6 litreden oluşmaktadır. Kapak detayımız oldukça pratik, güvenilir ve kullanımı çok rahat. Bu şekilde açıyorsunuz, bu şekilde kapatıyorsunuz. Et ve sebze pişirme ayarlarımız burada. Buhar tahliyemiz de bu tarafta. Oldukça kullanımı rahat kapağımız var. Düdüklü tenceremizde yemeğimizi pişirdiğimizde başka bir tencereye aktarmamıza gerek yok. Çünkü size göndereceğimiz kapak ile bu tencerede servise alabilirsiniz. Kaymaz taban yüzeyimiz, iç dış granit yanmaz yapışmaz özelliğimiz ve tak çıkar kulpumuzla size geliyor tavalarımız. Oldukça pratik olan kulpumuzu şimdi 3 tavamızda da deniyorum. Tek elle çok rahat bir şekilde koyup çıkarabilirsiniz. En büyük boyumuz 28 santim, orta boyumuz 24 santim, küçük boyumuz da 20 santim ölçülerinde. Mutfaktaki dolaplarınızda kayan tavalara son veriyoruz. Çünkü Easy Connect tak çıkar kulplu tavalarımızla sadece 28 santim çapında bir alanda tavalarınızı yerleştiriyorsunuz. Kalan alanı istediğinizi koyun ve tavalarınızın kaymasına son verin. Bu setimizde tavalarda renk seçeneği var. İsterseniz siyah rengini alın, isterseniz de gri rengini alın. Bu seti bizden 12 ay taksit imkanıyla alabileceksiniz. Sipariş için sayfalarda görüşelim.